Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu ilk videomuz olacak. Kaplumbağa köy, köyündeki kilitli kafesler ve altın ayılar nasıl yapılır? Altın ayılar nasıl yapılır? Yarın o video gelecek. İlk önce ayı, ilk önce tüm paraları haritada top, toplarsınız. İlk önce şu yere git, gitmeniz lazım olacak. Tam tamına şuradaki e, eve girecek eve girmeniz lazım. Evin içinde de bir tane onu göreceksiniz. Burada da yazıyor, okar, okursanız bunu açabilirsiniz. Gelsin diğer yer. Evet, şimdiki yerimiz şuradaki yerler. İstiyorsanız burada uğraşmanıza gerek yok ama burada paralar var. O ayıyı almak için ihtiyacınız olabilir. Almak için bu, buradan anahtarı almanız lazım. Eğer zorlanıyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Buradan onu alıp böyle böyle yapabilirsiniz. İstiyorsanız buradan yapın. Fark etmez nereden yaptığınızı. Ya buradan çıkın ya da şu yerden çıkın. Evet, şimdiki yerimiz bu bu yer. Bu, bu yerde böyle bir şey göreceksiniz. Kısacası uğraşmanıza gerek yok. Ben size göstereyim. İlk önce bunları açıyorsunuz. Ondan sonra kırmızıda iş bitince kapatın. Mavide iş bitince kapatın. Ve işiniz yerine gelince pat diye açın. Şimdi diğer yerine gösterelim efendim. Şimdiki yere gelmeniz için, şimdiki şuradaki yere gelmek için de bir dakika bekleyin. Arkadaşlar özür dilerim, öldüm ama diğer yeri gösterebilirim. Gideceğimiz yer şurasıydı. Ya buradan gidin ya diğer tarafta, şuradaki taraftan zıplayıp şey yapın. Yerimiz şu, şuradaki yer olacak. Şuradan zıplayın. Ve zıpladığınız yerde de şöyle bir yer çıkacak. Burayı açmanız için dört tane ayı lazım. Ben burayı oynamıştım.
Yerimiz de böyle bir yer. Şimdi buraya geldiğinizde bunları almanız lazım. Aldığınızda çat. Evet. Evet, şimdiki yerimiz ta-, tabii ki de şu yer olacak. Siz, siz ayıları toplayıp girebilirsiniz ama ben size tekten şuradan göstereceğim. Tek amacınız buradan girin. Ve kaplumbağa golem. Oraya sürpriz olsun, daha sonra okursunuz. Siz geldiğinizde bölümü. Oynadı Super Bear Adventures. Ö- öldüğünde kısacası direkt şuraya gidin. Gittiğinizde böyle anahtarı göreceksiniz. Ve anahtarı gördüğünüzde buraya gidip çat ve bitti. üç like ve, ve bir, bir abone yeter mi? Neyse, videomuz bitmiştir. Görüşürüz.